Arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, uzun zamandır arkadaşlar Brawl Stars videosu atmıyordum arkadaşlar. Ama size söylemiştim, yeni karakter çıkarınca arkadaşlar video çekmeye başlayacağım. Ve arkadaşlar şu şeytan hediyesinden çıktı artık sonunda arkadaşlar. Eş çıktı. Ben bir birazcık kastım arkadaşlar. Yani sadece iki kademe kastım. Ve arkadaşlar bugün güzel şeyler çıkartmaya çalışacağız. Buradaki kostümleri çıkartmaya falan filan çalışacağız. Yani bir sürü şey yapacağız bugün. Ve yani günlük hediyemizin gelmesine de var daha. Yani yedi dakika falan filan kalmış. Bu ne oğlum? Oğlum bak, yürü git lan. O Sultan Pomidom ne oğlum? Böyle isim mi olur lan? Ve arkadaşlar isterseniz kulübe de katılabilirsiniz. Şu anda Azerbaycan'da bir kulüpteyim aslında. Adama da yazık oldu ya biraz. Bekleyin arkadaşlar, ben şunu bir davet edeyim ya. Üzüldüm, adama yeni gelmiş zaten. Gel sen oğlum, gel gel.
You cannot outrun the desert.
Şöyle bir merhaba atalım abimize. Merhaba dedim. Savaşçılarına bakalım bu arkadaşlar. Oo. Bu arada güzel. Bir düşük kupalı bir karakteri varsa oynayalım arkadaşlar. Biberi önereceğim buna, bir saniye. Savaşçı öner diyeceğim. Hadi bu. Bir, bir dedim. Umarım seçer ya. Çünkü arkadaşlar yani adam yüz yirmi kupa. Ya bulamadım, bulamadım mı? Onu da şöyle bir şöyle atalım. Lan. Ha arkadaşlar ya. Da Momo.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Bu da kostüm alamıyoruz.
Sanitation rocks the nation. Every day I'm shoveling.
Hadi hadi. Arkadaşlar bir maske arkadaşlar, bundan ayrılacağım ben. Baktışı pek beğenmedim. Buna haberi dedim. Bu gitti Squeak seçti. Ben ayrılacağım arkadaşlar bunun takımından. Şu maçı bir bitirelim. Hareket etmiyor, al işte. Aferin sana.
Rat-a-tat-tat.
O burada Ali var. Şu Ali'lerden artık bizdim arkadaş ya. Lan yaklaşmayın lan. Lan çekil oğlum, çekil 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 çekil.
All the party.
Öldü. Al işte. Biraz kötü oynuyor arkadaşlar ya. Ben şunu bir atacağım arkadaşlar.
Sanitation rocks the nation.
Bir dakika. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz dedim. Hadi yallah.
Vallahi billahi abi şuradan da bir takım isteklerini sessiz alacağım arkadaşlar. Vallahi billahi uğraşamam. Ben şöyle bir işimizi seçelim. Biz bir eşli kupa kasacaktık arkadaşlar ya. Birden konumuz değişti anasını satayım ya. Bu arkadaşlar bol bol Brawl Stars videosu atmaya başlayacağım. Artık yani eş çıktığı için sevindim arkadaşlar. Ya bu maça zaten botta gelecek için arkadaşlar ilk yüz kupamızı alıp yani kupa yolunda ilerleyebiliyoruz. Şurada biri var. Dur dur dur. Ha, sıkma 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 sıkma. Ölecektim ya. Lan tesadüf mü o? Canımızın aynı kalması bu tesadüf mü arkadaşlar? Yani şu Dynamike'ı benim gebertmem lazım. Gel buraya. Gel lan buraya. Bir de geliyor ya. Bir de geliyor masum masum ya. Bu atalım şu Rosa'ya bir gidelim. Saldırın oğlum benim. Ha işte. Ben şöyle bir gel lan buraya. Lan kutuya saldırıyorum. Gel lan buraya. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Byron Allah belanı ya. Öl lan Byron. Burada biri vardı. Burada biri vardı. Cim var. Cim var. Hayır hayır cim. Hayır cim. Tamamdır. Bir gidin abicim ya. Ben şunu kalacağım burada. Aha orada birileri var. O Brock var. Brock var. Brock öldü mü yoksa burada mı Brock hala? Aha şurada. Gel lan buraya. Seni geberteceğim ha. Şu arkadaşlar ne kadar güçlüymüş ya. Onu fark ettim. Şimdi bakalım. Nerede bu orada? Şurada. Hadi benim mini kurdum hadi. Öyle. Şöyle bir emojimizi attık. Adam kudursun birazcık. Strike atmadım. Oo, iyi bir görev tamamladık bu arada. Oğlum biz bu şeytan hediyesini ne zaman atacağız ya? Savaş sonraymış. Ben malım arkadaşlar ya. Ben hep size diyorum arkadaşlar malım ya. Ve arkadaşlar yarın Dostluk Adası'nın yeni bölümü gelecek Minecraft'ta, merak etmeyin arkadaşlar. Yani seriyi devam ettireceğiz yani. Arada bir araya da gün gün bir arkadaşlar melonlar ve pumpkinler kaynatırız. Bugün oldukça çektik de oğlum internet çekmiyor ha. Yürüyemedik bu arkadaşlar ya. Şöyle başıyla bulaşmayacağım pek. Yakına gidince pek iyi şeyler olmuyor. Şey de zaten benden uzaklaştı. Ya bu botların arkadaşlar bir iyi bir iyi yanı var, bir kötü yanı var. Mesela diyorsunuz ki yüksek kupadasınız. Bot bekliyorsunuz, bot geldi diyelim arkadaşlar. Ama yani bir sonra böyle botlara yeniliyorsunuz. Bende öyle bir mallık var arkadaşlar. Botları yeniliyorsunuz ve sinirleniyorsunuz. Bir daha maçınıza bot gelmiyor. Çok sinir bozucu bir şey bu arkadaşlar. Benim ultiyi yıkmam lazım ya.
Onlar da bu değil. Şimdi ara dur, ara dur. Çaldım lan. Arkadaşlar bu bir bottursa ya şu çalıların içindedir. Bakın gaza yakın duruyor arkadaşlar bu botlar. Bu botların öyle bir özelliği var. Şu çalıyı bir kontrol edelim. Tamam, orada falan filan değil. Bu botlar kesin şu, şuralarda arkadaşlar. Aha, ben ne dedim arkadaşlar? Ben yani atlama öyle üzerine. El Primo nasıl bir atlayış? Allah Allah, öyle bok gibi atladı ki arkadaşlar ya. Mesela arkadaşlar ben işin yerinde, ben El Primo'nun yerinde olsaydım ultimi direkt kullanırdım abi. Gerçekten ultimi direkt kullanırdım. Ya güzel bir şey gelmedi. Ben ne yapayım bunu ya? İşte bu arkadaşlar, ne geliyor? Ne geliyor? Ne? Sonunda, sonunda arkadaşlar, sonunda be. İşte bu be. Sonunda ya. Çıkarabildik şunu ya arkadaşlar. Ben direkt denemek istiyorum bunu bu arada. Hadi benim gasım gel buraya. O kadar bu nasıl bir kostüm lan? Bir dakika. Ben bunu dualda deneyeceğim arka. Oo, knockout. Knockout'ta deneyelim. Seviyesini artırabiliyoruz mu? yirmi altı vermek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar trank falan filan geldiğinde atamayız birden. Vallahi korkuyorum yani. Bir de elmas biriktiremem. Yani seviyesini artırmak istemiyorum. Başka bot gelmiş olsun ya. Ya öf ya. Vuruşlarını bir görelim arkadaşlar ya. Vuruşları nasılmış? Oha, ana ekranda da baya güzel görünüyor. Arkadaşlar bu gaz baya güzel ve şunu ben bir öldüreyim. Allah, dur dur dur. Hayır. Tamam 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 tamam. Şuradan bir al şunu, al şunu, al şunu. Hayır Angelo, hayır Angelo. Tamamdır. Diğeri nerede? Kalkanı direkt bastım. Gel lan buraya. Sen benden kaçabilir misin oğlum? Senden güçlüyüm. Oo. Bir tane daha. Bir tane, bir tane. Yes be. Emojisini bu arada merak et, merak etmiyorum değil arkadaşlar. Burada nasıl öldürdüm ama ya. Gazı şeyle öldürdüm. Dur, dur, dur. Şunları bir öldürelim. Şunları bir aradan çıksın. Şunları bir aradan çıksın. Tamam, şu Barley'i de öldürelim. Barley sen de öl. Aa, Shelly A F K. Gel lan buraya. Şansın yok oğlum. Arkadaşlar bayağı güzelmiş bu kostüm bu arada. Ve yıldız oyuncuyuz. Hadi bundan da güzel bir şey çıksın. Hadi. Çıkmadı ya. Ah be. Oh, oh, ne geliyor? Arkadaşlar bugün bayağı şanslıyız bu arada. Ya bu ne ya? Neyse bari hiper şarj geldi arkadaşlar. Yarışma. Ha, buradan da iki tane gelecek. Ben pek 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 yarışmada kasmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey de çıkmadı buradan. Zaten arkadaşlar ne oluyor oğlum?
Allah Allah. Neyse şu, bari Frank'in hiper şarjı geldi arkadaşlar ya. Hiper şarjımız hiç yoktu. Yani gelmiş oldu. Yani elimizde bulunmuş oldu. Arkadaşlar baya... Aha, ben bir... Hmm. Ben bir Brawl Okey seçeyim buradan ya. Hatta yarışmaya katılamıyorum. Nasıl olur? <laughs> Neyse ya. Arkadaşlar ben bir diğer hesabıma geçeyim şuradan. Ben bir diğer hesabıma geçip geliyorum arkadaşlar. Bir saniye bir. Evet arkadaşlar diğer hesabıma geldim. Bir dakika. Arkadaşlar bir bug mı oldu? Bir saniye. Ha, yok ya. Arkadaşlar ben de sevindim ya oğlum ya. Öf. Arkadaşlar ben de bug oldu. Vallahi ilave bir tane daha verdi. Şunu da şuradan katılalım Brawl Okey'ine. Arkadaşlar biz niye yarışmaya giremiyoruz? Ben onu anlamadım bu arada. Yani oyuna... Ha, şuna basacağız arkadaşlar ya. Beynimi sikeyim ama arkadaşlar. Şöyle şuna bir knockout set abicim. Şimdi... Arkadaşlar burada burada disco set var. Şöyle şuradan bir görevlerimize bakalım. Ne, yeni görevler ne varmış. Arkadaşlar ben bu hesapta zaten pek oynamıyorum. Belki bu hesapta da bir şansımız döner. Bir kupası az olan bir karakter seçmeye çalışacağım. Hmm, ne seçebilirim ki ya? Kupası az olan bir karakter. Aslında ben şuradan şunu bir kaldıracağım abicim. Şunu kaldıracağım. Bu çünkü... Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Aman neyse ben bunu seçeyim arkadaşlar. Bu çünkü bayağı güçlü bir şey. Ben buradan Colt seçeyim arkadaşlar. Çünkü bu şey Colt'ta bayağı güçlü bir şey arkadaşlar. Ben bunu yani bayağı beğeniyorum. Neyse şimdi ilk maçımıza bir girelim bu hesapta. Bugün valla bir şansımız var arkadaşlar. Yani eş çıktığında ben sandım ki kumdan kaya eş falan filan veriyordu. Sevinmemiştim. Ama sandım o o o o o o o o of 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 of. Adam şeytan Mortis almış anasını satayım. Ya. Ama biz uzaktan vuracağımız için yani şu Mortis'i, şu Mortis'i yani öldürebiliriz arkadaşlar. Şu Mortis, Mortis kaçıyor arkadaşlar. Şu Bibi'yi bir öldürelim. Zaten Mortis'in hiçbir şansı kalmayacak. Bence yani duvarı bir kıralım ben. He. Ne oldu? Ne oldu Mortis'cik? Hoppala. Ghost da güzel vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar sizce İblis Gus mı yoksa arkadaşlar ee, Şeytan Mortis mi? Hangisi sizce? Şöyle taradık bir tane. Hayır gitme üzerlerine. Bir tane bir tane ki.
O kadar bayağı iyi yendik bu arada. Ulan çok da ne güçlüymüş lan bu arkadaşlar. Allah Allah. Deme. Hayır. Karakter. Hadi karakter ya da kostüm. Karakter ya da kostüm. Uuu, ama bende Colette yok ya. Öf ya. Bende Colette yok arkadaşlar. Neyse ya. Bari, bari çıkartmış olduk da. Ama melekler şeytanlara karşı değil ki. Ha, burada yok arkadaşlar. Ehe, burada yok. Lan be, aga be. Neyse biz bir diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Şuradan bir diğer hesabıma bir bağlanayım ben. Burası benim ana hesabım zaten arkadaşlar. Bir giriş yapmadan oyna dedik. Tamamdır, geldik. Bu hesapta burada baya bir şanslıyız arkadaşlar. Belki bu on tane kutuyu da bir yerden alırız da. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bay bay.